Yeniden merhabalar. Pandas eğitim serimizin son dersinde bugün sizlerle birlikte Excel ile çalışmayı öğreneceğiz. Belki de Pandas eğitimlerindeki en önemli konu başlığı Excel ile çalışmak diyebilirim. Çünkü biz veri analizinde işte ya da veri işleme sistemlerinde ya da veri işleme projelerinde e, Excel ile çalışırız genel itibariyle. Yani datalar bize Excel üzerinden gelir. O yüzden e, bu kısmı dikkatle izlemenizi rica edeceğim. Şimdi ilk olarak ne yapmamız gerekiyor? Bu arada hani şimdi direkt olarak konuya giriyorum. E, çünkü şöyle bir durum var. Aslında ben e, burada bir e, işlemler dizisi halinde örnekleyerek e, bunu öğretmek istiyorum. Diğerleri gibi işte fonksiyonlar üzerinden değil de daha çok yaptığımız işlemler üzerinden e, Excel kullanım mantığını öğretmek istiyorum. Excel ile ilgili yapacağımız aslında iki adım var. İşte Excel'i içeri aktarmak, dışarı aktarmak ama Excel üzerinde yapılacak işlemleri de burada e, fonksiyon olarak sizlere anlatmak, aslında bir yerde de hatırlatmak istiyorum. Şimdi gelip buraya şöyle import pandas as P D diyelim. Şöyle şurayı da biraz genişletelim. Şöyle geleyim. İlk olarak yapmak istediğim bir Excel e, okuması yapmak. Yani bir Excel'i burada içeri aktarmak. Bunu nasıl yaparım? Şurada normalde e, biz işte şeyde Mac'te, macOS'ta, tamam mı? Finder'dayken bakın şura önemli. Finder'dayken şurada Git penceresine tıklayıp buradan ana klasörü seçtiğimiz zaman burası aslında bizim Python dosyalarımızın da yedeklendiği alan. Tamam mı? Bakın burada örnek tablo diye bir aslında benim e, Excel tablom var. Şu şekilde. Şöyle gördüğünüz gibi bir Excel tablosu. Numbers diyor ama Numbers e, şeyin macOS'un e, Excel tarzı bir yazılımı. Bundan X L S çıktısı da alabiliyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi Excel çıktısı da alabiliyoruz. Bu e, Excel uzantılı bir dosya. Şimdi ben şuradaki ad, yaş, şehir e, başlıklarını içeren, şu şekilde de gördüğünüz gibi işte verileri içeren bu tabloyu aslında içeri aktarmak istiyorum. Bakın şurası aslında bu ana klasör dediği yer şurası. Gördüğünüz gibi bakın zaten burada da örnek tablo X L S X şeklinde bana verilmiş. Ben Python e, dosyalarımı burada oluşturuyorum şu şekilde new diyerek, tamam mı? Burası o klasör. E, muhtemelen Windows'ta da belgeler e, klasörü altındadır diye düşünüyorum. Çok emin olmamakla birlikte oraya artık siz bakarsınız. Şimdi gelip Excel'imi içeri aktarmak istiyorum. Şöyle Excel diyeceğim. Eşittir diyeceğim. Pandas nokta read Excel. Şu. Açacağım parantezimi. Şöyle e, tırnakların arasında bakın. Benim tırnakların arasında şuradaki dosyamın adı ne? Örnek tablo nokta örnek alt tire tablo nokta xlsx.
Hemen yazalım. Örnek tablo nokta X L S X şu şekildeydi. Çalıştırdım. Şu şekilde şu an için bir hata vermedim. Excel'imi bir çağırayım şu şekilde. Gördüğünüz gibi bakın şurada neredeydi benim Excel tablom? Ee, kapatmış mıydım? Tekrar açayım mı? Şöyle. Şimdi bakın şuraya getireyim şimdi. Şuradaki tabloyu aslında ben içeri aktarmış oldum. Gördüğünüz gibi ad, yaş ve şehir e, kolonları altındaki işte veriler birebir aynı. Sadece şuradaki gördüğünüz gibi bakın Kamil kısmında mesela yaş yazmıyor. Oraya none gelmiş. Yani Python dilinde kendine göre o şekilde çevirmiş. Ya da Cafer'de mesela şehir kısmı yazmıyor. Oraya none demiş. Yani bir değer yok. Boş değer. Çok güzel. Excel'i içeri aktardığımıza göre burada yapmamız gereken ilk işlem mesela örnek veriyorum. Öğrenmemiz gereken aslında. Aslında bunu daha önce yaptık. Öğreneceğimiz yeni bir şey yok. Ve tekrar olsun diye göstermek istiyorum. Mesela ben şuradaki none değerleri kaldırmak istiyorum. Tamam mı? Mesela beş ve kaçta ikide. E, ne var? None değerler var. Tamam mı? Gelip mesela bunu kaldırmak istersem nasıl yaparım? Geleyim mesela e, boş e, ya da nasıl diyeyim? Boş değer e, Excel. Şu şekilde bir değişken oluşturayım. Excel nokta drop N A diyorum. Hatırlarsınız bu fonksiyonu none değerleri silmeye yarıyordu. Boş değer şeklinde çağırdığım zaman şu an gördüğünüz gibi bakın burada e, artık Excel'imin, e, Excel dosyamın şu şekilde boş değerlerden arındırılmış halini görebiliyorum. Şuraya gelip Excel'i normal bir şekilde çalıştırdığım zamansa none değerli halini de görebiliyorum. Çok güzel. Şimdi burası bu şekilde kalsın. E, şöyle boş değer Excel'ini şu şekilde çalıştırayım. Şöyle biraz aşağı ineyim. Şimdi burada e, yapmak istediğim şu aslında. Ben burada e, satır silmeyi öğrenmek istiyorum. Mesela atıyorum işte şu Cafer'i silmeye çalışayım, tamam mı? Cafer'i nasıl silebilirim ona bir bakalım. Şimdi yapmak istediğim şu. Kullanacağım fonksiyon şu aslında. Excel nokta drop diyeceğim, tamam mı? Aç kapa parantez yaptım. İçerisine silmek istediğim değerin aslında ben I D'sini giriyorum. Mesela ben şu Cafer'i silecektim değil mi? beş. beşi yazdım, virgül attım buraya. Axis dedim eşittir sıfır. Axis'in ne olduğunu diğer derslerden hatırlıyorsunuz diye düşünüyorum. Satır sıfırsa satır, bir ise sütun anlamına geliyordu. Çok güzel. Geldim şimdi şöyle yapalım. Buna da mesela e, Excel Cafersiz diyeyim buna. Şöyle eşittir. Şu şekilde çalıştırayım.
Excel Cafer'siz şeklinde çağırdığım zaman gördüğünüz gibi Cafer'in artık burada e, yok olduğunu görebiliyoruz. Süper. E, şimdi bundan başka ne yapabiliriz işte? Mesela satır silme, nan değerleri silmeyi öğrendik, satır silmeyi öğrendik. Mesela ben bir tane satır değil de atıyorum işte iki satır silmek isteseydim o zaman ne olurdu? O da kolay. Şöyle mesela çoklu satır silme diyelim, şöyle satır silme diye bir değişken oluşturayım. Buna da Excel nokta drop diyeceğim yine. Aç kapa parantezimi yaptım. Yalnız burada şöyle bir değer vereceğim. Normalde ben şurada hatırlarsanız beşi direkt vermiştim. beş numaralı satırı sil diye. Burada e, birden fazla satırı sileceğim için bir diziymiş gibi aslında göndereceğim. Mesela e, şuradaki işte Kamil ile iki ile beşi sildirelim. iki ile beşi sildireceğim. Ondan sonra virgül dedim. Axis dedim, şöyle eşittir sıfır dedim. Çoklu satır silmeyi şimdi tekrar çağırıyorum. Bakın iki ve beş kayboldu. Çok güzel. Excel'i normal bir şekilde çağırdığım zamansa Cafer ve Kamil'in hala durduğunu görebiliyorum. Şu şekilde bu da dursun. Çok güzel. Çoklu satır silmeyi de öğrendik. Şimdi sütun silmeye bakalım bir de. Sütun nasıl siliniyor abi? Tam satır silmeyi öğrendik. Sütunu nasıl silebiliriz? O da kolay. Şöyle sütun silme diyelim. Bir değişken oluşturayım şu şekilde. Buraya gelip yapacağım işlem aslında şu. Excel nokta drop diyeceğim yine. Şöyle aç kapa parantezimi yaptım. Silmek istediğim sütunun adını yazacağım buraya. Mesela ben işte yaş sütununu silmek istiyorum. Yaşı yazdım. Bu sefer axis eşittir bir dedim. Az önce söylediğim gibi bir olduğu zaman sütun, sıfır olduğu zaman satır anlamına geliyordu. Şöyle şu şekilde sildim. Sütun silmeyi çağırayım. Gördüğünüz gibi artık ad ve e, şehir sütunlarını görebiliyoruz. Yaş şehri, e, yaş sütunu tamamen kayboldu. Çok güzel. E, sütun silmeyi de öğrendik. Bunun yanında mesela e, bilmemiz gereken işte birden fazla sütun silme. Mesela bu nasıl olur? Az önce birden fazla satır silmeyi öğrendik. O da kolay. İşte birden fazla sütun silme diyeyim. Şuna da değişkenimin adı bu olsun. Buraya geleceğim. Excel nokta drop diyeceğim yine. Aynı şekilde geleceğim. Köşeli parantezimi açacağım. Yaşı silmek istiyorum. İşte e, neydi? Şehir. Bunu silmek istiyorum. Köşeli parantezden çıktım. Axis eşittir bir dedim. Birden fazla şöyle sütun silmeyi çalıştırayım. Gördüğünüz gibi sadece artık ad değerlerinin olduğu sütunları bana, sütunu bana getirdi. Çok güzel.
Bunu da öğrendik. Abi tamam işte e, silmeyi öğrendik. Okey. Bunda okeyiz. İşte neyi öğrendik onun dışında işte e, Excel okumayı öğrendik. Peki şöyle bir şey yapsaydık işte mesela ben bir sütun daha eklemek istiyorum. Mesela şu Excel çağıralım şunu tekrar. Ad, yaş, şehir dedik. İşte buraya bir tane de meslek sütunu ekleyelim. Bunu nasıl yaparız? O da kolay. Onu da yapalım hemen. Mesela e, burada yapmamız gereken ilk işlem şöyle köşeli parantez açayım. Tamam mı? Mesela sütunumuzun adı meslek sütunu olsun. Şöyle sonrasında yapacağım işlem eşittir dedikten sonra köşeli parantez içerisinde kaç tane elemanım var benim? altı tane, gördüğünüz gibi sıfırdan beşe kadar altı tane. Bunların hepsine meslek e, aslında e, değeri vermek istiyorum. Tamam. Mesela diyelim ki işte mühendis, tamam mı? Doktor, işte öğretmen, tamam mı? İşte mimar, ondan sonra hemşire diyelim. Bir tane de işte e, ne olsun, yazılımcı. Tamam mı? Şöyle. Toplam altı tane oldu diye düşünüyorum. Olmuş. Şimdi geleyim bunu çalıştırayım. Şimdi tekrar Excel'i çağırayım. Bakın gördüğünüz gibi artık biz e, Excel'i çağırdığımız zaman Excel'e bir sütun daha eklemiş olduk. Çok güzel. Ad, yaş, şehir, meslek. Süper. İşte bunun dışında mesela e, bizim işimize yarayacak, işte e, verileri içeri aktardıktan sonra kullanacağımız işimize yarayacak en önemli fonksiyonlardan bir tanesi de işte abi şurada mesela beş tane var veri, şey altı tane veri var. Ben şuraya altı numaralı veriyi eklemek istiyorum. Nasıl eklerim? O da kolay. Şöyle geliyorum Excel nokta e, loc diyorum. Şöyle, tamam mı? Köşeli parantezimi açıyorum. Len dedikten sonra şöyle Excel yazıyorum buraya. Sonrasında de, e, uzunluk değerinin içerisine ekliyoruz ya sıradan. Tamam. Şöyle geleyim, pardon. Şöyle köşeli parantezimi açacağım. Şöyle açtıktan sonra buraya mesela atıyorum ne diyelim, işte Yasin diyelim, tamam mı? Bu sefer virgül. Yaşı neydi Yasin'in? Atıyorum yirmi olsun. Gençlik yıllarım aklıma geldi. Buraya mesela İstanbul diyelim. Şöyle bir tane daha virgül, bir tane de meslek atıyorum kumarbaz olsun bu sefer. Geldim kumarbazı da ekledim. Şu şekilde e, çalıştırdım bunu. Şimdi Excel'i tekrar çağırdığım zaman Yasin'in buraya değerlerinin eklendiğini görmüş oluyorum. Süper. Artık veri eklemeyi de öğrendik. Bunun dışında ekstra ne yapabiliriz? Mesela satır güncelleme. İşte atıyorum Yasin'i güncelleyelim, tamam mı? Mesela Yasin'i nasıl güncelleriz? Çok kolay. Excel nokta loc diyorum. Şöyle köşeli parantezimi açıp Yasin'in I D'sini yazmam yeterli oluyor. altıyı yazdım. Eşittir dedikten sonra köşeli parantezimi açıyorum. Buraya mesela e, Ali yerine, Yasin yerine mesela e, Ali yazalım, tamam mı şöyle. Geleyim. Yaşı yirmi dokuz olsun. Ondan sonra işte şehri de mesela Ankara olsun. Virgül diyeyim. Mesela bu mesleği de atıyorum <laughs> dolandırıcı olsun. <laughs> Tamam mı?
Şöyle geleyim. E, Excel'i tekrar çalıştırdığım zaman artık Ali yirmi dokuz Ankara işte dolandırıcı e, sütun şey satırını görüntüleyebiliyorsunuz. Burada güncelleme yapmayı da öğrendik aslında, tamam mı? Süper. Bunun dışında mesela bilmemiz gereken en önemli şeylerden bir tanesi. Atıyorum sütun güncelleme. Abi ben mesela atıyorum işte şehir değil de buraya il yazmak istiyordum ya. Bunu nasıl yaparım? Yapalım hemen. Excel nokta rename diyorum. Şöyle aç kapa parantez yaptım. Columns diyeceğim şöyle. Eşittir dedikten sonra şöyle hatta e, süslü parantezimi açayım burada. Şehir yerine iki nokta üst üste şöyle il demek istiyorum. Çalıştırayım. Bakın artık e, şehir yerine burada il yazacaktır. Çok güzel. Her şeyi öğrendik abi. İşte e, satır güncellemeyi, satır silmeyi, sütun güncellemeyi, sütun silmeyi vesaire vesaire. Her şeyi öğrendik. Şimdi ben yeni oluşturduğum şu Excel tablomu gelip mesela kaydetmek istiyorum. Nasıl kaydedeceğim? O da kolay. Excel nokta to Excel diyoruz. Şu şekilde to alt Excel. Sonrasında aç kapa parantez yaptık. E, bunun adına mesela işte Yasin'in e, yeni Excel'i diyeceğim ben. Nokta X L S X dedim. Tamam şu. Çalıştırdım. Şimdi gelelim. Bakın mesela buraya geldiğim zaman bakın şurada Yasin'in yeni Excel'i dosyasını görüntüleyebiliyor olacaksınız. Hatta şöyle yapayım. Görmek açısından şöyle çağırayım. Bakın artık işte Ali Ankara dolandırıcı, tamam mı? Burada ne yazdıysak aslında onu görebiliyoruz. Süper. Şimdi burada duracağım. Bir sonraki derste Matplotlib kütüphanesine ve sonrasında da Seaborn kütüphanesine giriş yapacağız.